Başkanım.
Saygıdeğer, tabii bu mahalleler altı tane yan yana hepsinden vardır muhakkak. Kıymetli vatandaşlarımız, kıymetli komşularım, Kazım Karabekir mahallemizden, İnkılap mahallemizden, El mahallemizden, Dumlupınar mahallemizden, Hekimbaşı mahallemizden buraya gelmiş olan kıymetli beyefendiler, hanımefendiler, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, ilçe başkanımız, çok kıymetli Hazirun, değerli meclis üyelerimiz, hepinizi bu güzel akşamda saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Tabii şimdi bu toplantıları ben bilirim. yirmi bir yıldır siyasetin içindeyim. Uzatırlar, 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 bir türlü konuşulacaklar konuşulmaz. Sözün sonunu başta söylemek lazım. Değerli kardeşlerim, ben kırk yaşındayım. Ümraniye Yukarı Dudullu Mahallesi'nde doğdum. İstiklal Mahallesi'nde büyüdüm. Çakmak'ta uzun yıllar oturdum. Şimdi ikametim Atakent Mahallesi'nde. Ve Kazım Karabekir bölgemizin eski ismiyle burası biliyorsunuz da üç tane daha çocuğu oldu. Kazım Karabekir Mahallemizin iki bin dokuzda ve buradaki altı mahallemizin ve Dudullu bölgesindeki yedi mahallemizin kırk yıldır çözülmeyen meseleleri var. Ben on dokuz yaşındaydım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde, AK Parti'de siyaset yapıyordum. Şu e, afişi şey yapabilir miyiz? Ben karşıdaki şeyi göremiyorum. O afişi biraz katlasak komşularımı göremiyorum. Herkesle bir göz teması kurmam lazım. Ses geliyor ama benim görmem lazım. Ben sizi gö- görmeyince motive olamam. Değerli kardeşlerim, yaşım on dokuzdu. AK Parti Gençlik Kolları'nda siyasete başlamıştık. Üst düzey, orta düzey birçok görevler yaptık yirmi yıl. Ve iki ay önce aldığım kararla yeniden Refah Partisi'nde Fatih Erbakan'la birlikte yol yürüme kararı vermek suretiyle huzurunuzdayım. Yeniden Refah Partisi'nin genel merkezinde Mahalli İdareler Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ve Sayın Erbakan hocamızın, Fatih Erbakan Beyefendinin tensipleriyle geçtiğimiz hafta sonu cumartesi günü biz Ümraniye Belediye Başkan adayı ilan edildik.
Ve Ümraniye'nin sorunlarını biliyorum. Problemlerini biliyorum. Halihazırda hiçbir zaman belediyede icra makamında olmamış ama yasama makamında olmuş bir kardeşinizim. Rahmetli Kadir Topbaş döneminde siyasi koordinasyonun içinde Anadolu yakasında yatırımları yönettik. Bu dönem iki bin on dokuzdan beri belediyenin meclis üyesiyiz ve belediye meclisinin ikinci başkan vekili olarak görevlerimize devam ediyoruz. Yasamanın, yani belediye meclisinin beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunda vermiş olduğu yetkiler bize neyi emrettiyse gücümüz nispetinde, sözümüz nispetinde yerine getirdik. Lakin biraz önce dedim ya size, icra makamında olmadık. Şimdi icra makamına talibiz. Değerli kardeşlerim, biz otuz bir Mart akşamı inşallah Ümraniye Belediye Başkanı olduğumuzda sizlerin destekleriyle Kazım Karabekir'in de içinde bulunduğu altı mahallemizde ve yedi mahallemizde bir dönüşüm operasyonu başlatacağız. Fakat bu defa ben bu işin profesörüyüm diyenler gibi değil. Kardeşlerim, siyasette iş profesörlük işi değildir. Siyasette iş ben teknik işi biliyorum demek değildir. Siyaset yürek işidir. Siyaset sözünün eri olma işidir. Dolayısıyla burada bu salonda hemen hemen yarısı beni tanır. Benim adım Orçun Şekercioğlu. on dokuz yaşındaydım, bu mahallelerdeydim. kırk yaşındayım, bu mahalledeyim. Ve bugüne kadar verdiğim her sözü tuttum. Tutamayacağım hiçbir sözü vermedim. Yarısı iyi tanır salonum benim. Dolayısıyla kırk yaşına gelmiş bir kardeşiniz olarak, yirmi bir yıl siyaset yapmış bir kardeşiniz olarak derslerime çalışıyorum.